Selamlar herkese. Rollercoin'de yeni bir yakma etkinliği geldi. Bu kez yakma etkinliği çok güzel, harika bir etkinlik olmuş. Şimdi sizlerle birlikte bu etkinliğin detaylarına bakalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bir de beğeni bırakmayı unutmayalım. Ayrıca açıklamalarda bulunan linkten Telegram grubumuza da katılmayı unutmayın. Bir çekilişimiz vardı orada. Yarın çekilişi açıklayacağım. Telegram kanalımızdaki linkten çekilişe de katılabilirsiniz. Şimdi şöyle bir yakma etkinliğinin detaylarına bakalım. Hemen şuradan Burning etkinliğine gidelim. Yakma etkinliği nedir hiç bilmeyenler için anlatalım. Burada elinizde kullanmadığınız minerları yakıyorsunuz ve bunun karşılığında sizlere puan veriyor. E-coin ve puan olarak veriyor. Buradaki puanlarla üstteki çubuktan, e, ürünlerden kazanıyorsunuz. Ne kadar çok miner vesaire yakarsanız, bu arada rafta yakabiliyorsunuz, hemen şöyle göstereyim. Bunlardan ne kadar çok puan kazanırsanız üst çubukta ilerliyorsunuz ve aynı zamanda e-coin kazanıyorsunuz dedik. Hemen şöyle Burning Shop'a gidelim. E-coin'lerle de buradaki shop'tan alışveriş yapıyorsunuz. İsterseniz on beş bin e-coin'e, yani Event Coin'e buradaki kutudan açabilirsiniz. İçerisinde bu ödüllerden varmış. Şöyle aşağı doğru bakalım. İsterseniz burada elli bin e-coin'e de bu kutudan açabilirsiniz. Bunun da ödülleri bu şekildeymiş. Ee, yani bence diğer kutu daha iyi gözüküyor. Yani on beş binlik kutudan açmak daha mantıklı gibi. Tabii ki içerisinde çok düşük minerlar var ama yani on beş binlerde, elli binlerde o şekilde söyleyelim. Veya buradaki minerlardan da alabilirsiniz. Puanları burada yazıyor, işte yirmi beş bin e-coin'e Photon'dan alabiliyorsunuz. Veya Legendary Real Sugar veriyormuş, yüz bin e-coin'e. Bu da yani beşinci seviyesinden. Güçleri de burada yazıyor verdiği minerların. Mesela burada bir rare bundan veriyor. Bunları alıp birleştirebilirsiniz daha da fazla. Ben mesela daha önceki etkinliklerden almıştım. Bunun bir Unreal'ını, yani altıncı seviyesini yaptım. Çok güzel bir miner, çok güzel gücü ve bonusu var. Ee, tabii ki Unreal yapmak lazım. Yani düşük seviyelerde çok da bir işe yaramıyor. Veya işte yedi yüz elli bin e-coin'e bundan alabilirsiniz. bir buçuk milyon e-coin'e de bundan alabilirsiniz. Benim hedefim bu. Yani bir buçuk milyonluk miner yakıp altmış P H ve yüzde yirmi beş bonuslu bu miner'dan almayı planlıyorum. Bakalım şimdi şöyle hemen e-coin e, yakma sayfasına bir gidelim şöyle.
Bu kez biraz değişik olmuş. Yani önceki etkinliklerde açıkçası yani şu miner'a bu kadar güç, e, bu kadar puan vermiyordu. Yani bu güçteki bir miner'a böyle bir puan vermiyordu. Bu kez son etkinliklerdeki gelen miner'lar işte yani buradaki hesaplama neye göre oluyor? Her seferinde değişiyor ama e, bu kez çok değişik olmuş buradaki hesaplaması. Yani düşük güçlere ve düşük bonusa daha fazla puan veriyor. Bu çok garip olmuş. E, belirli bir puanın üstündeki güçlere demek ki bu ama. Yani son sıradaki e, sayfaya bakalım. Niye göstermiyorsun hocam? E, şöyle bir saniye tekrardan bir buraya gidelim. Son sayfadaki minerlarımı göstermedi. Şimdi geldi. Şöyle mesela bu dandik minerlara otuz üç puan veriyor. Ee, aslında önceden de bunlara sanki daha az veriyordu diyebilirim. Yani şunlara tabii ki yakmayla uğraşmam bile. Çünkü üç saat bekleme süresi var yakmanın. Ee, bu seneki minerları yakmayacağım. Bu sezonki minerları ama diğerlerinin hepsini yakmayı planlıyorum. Yani mesela şu miner'ı ben kullanmam. Bu şekilde tıklayıp bu tarafa atıyorsunuz. Şöyle bunu da yakalım. Şundan iki tane var, birini daha yakalım. Nasıl olsa birleştirmem. Şunları da yine birleştirmeyi düşünmüyorum. Bunları da yakalım. Şu anda yaktığım zaman mesela bana iki yüz yirmi bir bin, e, puan veriyor. Yani şurada bayağı bir ilerlemiş olacağım. Nereye kadar geleceğim? Şuraya kadar geleceğiz. Yani şuradaki ödüllerin hepsini almış olacağım. Sadece bunu yaktığım zaman ve yine iki yüz yirmi bir binde puanım biriktiği için, e, yine Burning Shop'ta alışverişte yapabileceğiz. Ama onu dediğim gibi bir buçuk milyonu biriktirip o en sondaki en yüksek miner'dan alacağız. Şuradan start dediğimiz zaman bu şekilde yakmaya başlıyor. İsterseniz yani sıfır nokta yetmiş beş R L T verip anında da puanı alabiliyorsunuz. Yani hemen, e, buradaki süreyi beklemeden, bu üç saati beklemeden sıfır nokta yetmiş beş R L T'yi verebilirsiniz. Yani evet, çok fazla bir şey değil bu R L T ama bence gerek yok. Yani bu süreyi bekleyin derim. Çünkü etkinliğin burada da gösterdiği gibi yani beş günü var. Hatta şurada da yazıyor. beş günlük bir etkinlikte bence gerek yok. Hemen yapmayın yani böyle bir şeye. Buraya sıfır nokta yetmiş beş R L T vermeye gerek yok. Acaba şu nasıl çalışır kısmında bu puanların nasıl hesaplandığını yazmışlar mı bu kez? Ee, bu kez nasıl hes-, e, hesaplandı diye. Şurada var mı? Ee, yani bir matematiği var mı bunun acaba diye. Hmm, burada da yok.
Yani mesela burada bitirmek için iki R L T verir diyor. Bu eskilerde kalmış. Demek ki burası da çok da sağlıklı bilgiler yok burada. Anladım. Peki. Bir diğer etkinlik de şöyle hemen gösterelim. Bir yarış etkinliği var. Yarış etkinliği de yine yakma etkinliğine bağlı bir etkinlik olmuş. Burada ne kadar çok miner vesaire işte yakarsanız, ne kadar çok puan kazanırsanız burada da ilerliyorsunuz buradaki yakma etkinliği yarışında diyelim bu kez. Bu da iki gün süren bir yarış etkinliği olmuş. Yani bol bol yeter. Elinizde ne kadar şey yakacaksanız burada sıralamaya girebilirsiniz aslında. Şurada bir on sekiz P H'lık bir miner var. Bunu birinci olana veriyor. bin R S T ve sekiz tane de burada Legendary kal, e, fan veriyormuş. Kablo değil pardon. Fan veriyor. Birinciye bunu veriyor tabi. Diğerlerini göremiyoruz. Diğerlerini görebilmek için sıralamaya bir kez e, girmemiz gerekiyor. Bu şekildeydi yakma etkinliği. Sizler ne düşünüyorsunuz? Diğer etkinliklere de şöyle bir bakalım bu arada. Hemen e, sezonda neredeyiz mesela? Sezon pesi daha öncesinde söylemiştim. E, R L T ile alabilirsiniz aslında diye. Sezonda ilerleyebildiğiniz kadar ilerleyin. Çünkü hemen şöyle göstereyim. Mesela birinci kısmı almak için sadece coin ile alabiliyorsunuz. Ee, onun dışında yani mesela yetmiş dolara alabiliyorsunuz. Ama R L T ile almak isterseniz de mesela şu anda ben bunu üç yüz dolara, daha doğrusu üç yüz R L T'ye alabiliyorum. Nerede olduğum için şu anda yirmi beş seviyeyi tamamladım. yirmi altıya geldiğim için. Burada yirmi altıyı da sayıyor alırken bu arada. Yani yirmi beş tane tamamladığım için üç yüze düşmüş durumda. Ve ben şu anda otuz günü kaldığı için biraz daha ilerleyip son bir iki gün kala R L T ile tamamını açacağım. Sizler de bu şekilde yani yatırım yapmadan, coin harcamadan bu şekilde R L T ile de satın alabilirsiniz sezon pesi. Daha öncesinde de söylemiştim zaten. Bu şekilde ilerleyip son günlerde açacağız. Hemen şöyle bir özel satışlara bakalım neler varmış. Burada da sekiz tane bu miner'dan veriyor ve parçalarını da veriyor birleştirmek için. Satışı da yüz kırk sekiz pol, sıfır nokta yüz seksen altı sol veya sıfır nokta sıfır kırk yedi B N B'ye satıyormuş. Peki bunun e, birleştirmesi nasıl? Maliyetli mi yani? Hemen ona şöyle bir bakalım. Hashpack diye geçiyor miner. Şurası bir açılsın. Bu arada birçok etkinlik geldiği için insanlar yakma etkinliği vesaire yaptığı için de sitede şöyle birazcık bir yoğunluk var. Yükleme sayfası vesaire işte yani e, yüklenirken biraz uzun sürüyor. Ben bayağı konuştum. Bu bayağı uzun sürdü ya. Şöyle bir daha yenileyelim bakalım. E, bu kadar uzun sürmemesi gerekiyor. Evet geldi. E, neydi miner'ımızın adı? O arada unuttum. Hashpack. Hemen şöyle bir bakalım.
Hash page diye yazdığım zaman çıkacaktır herhalde. Evet. sekiz tane veriyor. Nereye yükseliyordu? Epic olabiliyor. Evet. Epic'te otuz P H ve yüzde on iki bonusa ulaşıyor. Yani bir tane aldığınız zaman ya bundan dört tane alabiliyorsunuz ama işte Legendary ve Unreal yapmak için parçalarını sizin toplamanız gerekiyor. O zaman da e, bayağı maliyetlidir. Yani on beş tane bundan, e, bir tane bundan istiyor ama bundan iki tane gerekiyor birleştirmek için. Yani Epic'te tuttuğunuzu varsayarsak otuz P H ve yüzde on iki bonuslu bir miner. Bütün parçalarını, bütün her şeyini de kendisi veriyor. İşte birleştirmeleri çok da bir R L T gitmiyor. Onları hiç hesaba katmayalım bile. Peki yüz kırk sekiz polden aldığımızı varsayarsak polün fiyatına şöyle bir bakalım bir saniye. CoinMarketCap'ten bakacağım. Bir diğeri mesela burada Rare Pack var. dört tane veriyor ve yine parçalarını da vermiş burada. Polün fiyatına şöyle bir bakalım. Burası hemen bir yüklensin şöyle. Şuradan polü ben daha önceden aratmıştım. Ee, kaç tane istiyordu? Kaç pol istiyordu? yüz kırk sekiz pol. Ne kadar yapıyor yüz kırk sekiz pol? kırk dolar yapıyor. Yani yaklaşık kırk bir dolara e, bunu alabilirsiniz. Güzel bir paket aslına bakarsanız. Yani otuz P H yüzde on iki bonus e, güzel bir paket. Hani Unreal yapmak isterseniz de iki yüz on P H ve yüzde altmış bonusu var. O daha da iyi tabii ki ama dört tane almanız gerekiyor. Bu da yüz altmış dolara falan denk geliyor. Yani birleştirmelerini saymıyoruz bile burada. Parçaları da gerekiyor tabii burada. Bu şekilde bir özel satış var. Craft'ta da bakalım şöyle son bir kez. Craft'ta da şu ilk iki miner çok da önemli değil ama üçüncüsü yapılabilir. Bunu söyleyebiliriz. Yani şu üçüncüsü idare eder. dört yüz elli tane e, Uncommon Ashford'la birlikte bunu yapabilirsiniz. Burası güzelmiş. E, şu ilk ikisini kesinlikle önermiyorum ama bunu yapabilirsiniz. on beş nokta sekiz P H ve yüzde altı bonusu var. Güzel bir miner var burada. Diyelim ve bu videonun sonuna gelelim. Kanala abone olup bir de beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
I never knew she could dance like this. She makes your man speak Spanish. Como se llama? Bonita.